Verilenlere göre cos A'yı bizden istiyor. Burası nokta ise burada noktadır. Burası altı, burası altı olmuş oldu. Şimdi ben buradan bir dikme çekecek olursam, çektiğim dikme iki eşit parçaya böler burayı arkadaşlar. Burası beş, burası beş olmuş olur. Şimdi buranın uzunluğunu Pisagor'dan kaç olarak bulabiliriz? Kök on bir buluruz. Buraya A, e, bura nedir? A bölü iki. Burada A bölü ikidir. Çünkü paralel kenarda çapraz kenarlar birbirinin aynısıdır. O zaman ben cos A'nın yerine ne yazabilirim? iki tane cos kare A bölü iki eksi bir yazabilirim. O zaman buradan iki çarpı kosinüs A bölü iki nedir? Komşu bölü karşıdan beş bölü altı. Karesini alırsak yirmi beş bölü otuz altı yapar. Eksi bir. Buradan işlem yaptığımız zaman elli bölü otuz altı eksi bir yapar. Düzenlediğimiz zaman burayı on dört bölü otuz altı yapar. Her tarafı ikiye bölsek yedi bölü on sekiz, cevap C olmuş olur.